Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, su grupları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle 20 Nisan'a kadar küs ilişkilerinizde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Efendim kafasında tek sorusu olanlar, kafanızda tek bir soru var. Tek soru tarottan 40 TL sevgili arkadaşlarım. WhatsApp'tan bana ulaşıyorsunuz sevgili arkadaşlar. 40 TL'yi yatırıyorsun. Kafandaki o sorudan kurtuluyorsun. Detaylı bir şekilde tarottan cevabını alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bu fırsatı kaçırmayın. Tarottan tek soru 40 TL sevgili arkadaşlar. Hemen WhatsApp'a koşun. Bana yazın efendim. Evet, tarottan tek soru 40 TL sevgili arkadaşlar. Kafasında tek sorusu olanlar, sizleri hemen WhatsApp'a davet ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, 40 TL'ye kurtulun kafanızdaki sorudan. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle genel olarak bakıyoruz. Genel olarak bakıldığında sizde de %30'unuzda iyi yöne doğru gidiş var. Enerji yükselişi var ilişkinizde. Karşı partnerlerinizde efendim enerji yükselişi var. Karşı partnerlerinizde tekrar yeniden aşık olmak istiyor. Yeniden sevmek istiyor. Tekrar sizinle tekrar bağ kurmak isteyen var %30'unun içinde efendim. Geçmişe örtü çekip yeni bir sayfa açmak isteyen karşı partnerleriniz var. Sizinle tekrar efendim iletişime geçmek isteyenler var. İletişim halinde olmak isteyenler var efendim 20 Nisan'a kadar. Tekrar size barış eli uzatıp maceraysa macera, evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, tekrar size kupa uzatmak isteyen partnerleriniz var. Beklemede olanlar var, hayal kırıklığı yaşayanlar var efendim. Sorumluluk altındayım, eziliyorum, sana gelemiyorum diyor. Bu şekilde olan partnerleriniz var.
Geçmiş hataları değerlendiren partnerleriniz var. Biz nerede hata yaptık? Hangimiz hatalı diye sorgulama yapıyorlar efendim. Beklemede olan partnerleriniz var. Bir şeylerin yolunda gitmesini resmen durmuş bekliyor. Bekleyen partnerleriniz var. Kırık dökük, resmen paramparça olan partnerleriniz var. Kırık dökük bir vaziyette sabırla bekleyenler var. Sabırla murat kapısını geçmek isteyenler var. Sabırla bir şeyleri büyütmeye çalışanlar var. Efendim yardım da bekliyorlar. Peki kesin olarak barışınız var mı? Evet, yıldız gibi parlayacak olanlar var içinizde. 20 Nisan'da barış meydana geldiğinde yıldız gibi parlayacak olanlar var efendim. Uzun vadeli planlar yapacaksınız. Uzun vadeye vereceksiniz. Eğer barıştığınız takdirde uzun vadeye vereceksiniz ilişki durumunuzu. Hemen olur tamam demeyeceksiniz. Uzun vadeli planlar yapacaksınız. Uzun vadeye doğru gitmeye çalışacaksınız. Olayı sağlama almaya çalışacaksınız. Sevgili yengeç burçları, kırık dökük kalpler var efendim. İlişkide kırık dökük olanlar var. Evet sevgili arkadaşlarım, fakat barışlar da geliyor. Geliyor 20 Nisan'da barışlar geliyor efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Kafasında tek sorusu olanlar, tek soru tarottan 40 TL sevgili arkadaşlarım. 40 TL'yi bana WhatsApp'tan ulaşıyorsun. 40 TL'yi yatırıyorsun. Detaylı bir şekilde tarottan cevabını alıyorsun, rahatlıyorsun sevgili arkadaşım. Sizleri özel açılıma bekliyorum efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.